Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Artık onlara şefaatçilerin şefaati fayda vermez. Şimdi o Kur'an'dan yüz çevirirlerken ne mazeretleri var? Sanki onlar ürkmüş yaban eşekleri. Arslandan kaçmaktalar. Hayır, onlardan her kişi kendisine açılmış sayfalar verilmesini istiyor. Yok yok, onlar ahiretten korkmuyorlar. Hayır hayır, o Kur'an kuşkusuz bir öğüttür. Dileyen onu düşünür. Bununla beraber Allah dilemedikçe onlar öğüt alamazlar. Koruyacak da O'dur, bağışlayacak da. Sadakallahu lazim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hayır, yemin ederim o kıyamet gününe. Yine hayır, yemin ederim o sürekli kendini kınayan nefse. İnsan kendisinin kemiklerini bir araya toplamayacağımızı mı sanıyor? Evet, bizim onun parmak uçlarını bile aynen eski haline getirmeye gücümüz yeter. Fakat insan günahı devam ettirmek ister. O kıyamet günü ne zaman diye sorar. Ne zaman ki o göz şimşek çakar, ay tutulur, güneş ve ay toplanır. İşte o gün insan kaçacak yer neresi der. Hayır, hayır, yok bir siper. O gün varılıp durulacak yer ancak Rabbinin huzurudur. O gün insana yapıp öne sürdüğü ve geri bıraktığı ne varsa bildirilir. Doğrusu insan kendi nefsini görür. Bir takım özürler ortaya atsa da onu hemen okumak için dilini depretme. Kuşkusuz onu toplamak ve okumak bize aittir. O halde biz onu okuduğumuz zaman sen onun okunuşunu takip et. Sonra onu açıklamak da bize aittir.